Önce kendimi böyle bir kafeste buldum. Ondan sonra dedem dedi ki bana, bak eğer dedi kafesin kapısını aralarsan dedi, dışarı çıkmaya başlarsan dedi kendini bulacaksın dedi. Ben de bunun üstüne kafesin kapısını araladım. Dışarı tam çıkarken böyle kendimi bulmaya başladığımı hissettim. Ama kendimi boş bir odada buldum. Sonra aile ortamında biz konuşurken bir anda lafın ortasında ben böyle pat diye boş bir odaya düştüm. Ve hani oda derken bizim böyle evimizin bir köşesi gibiymiş de eşyalar hep hiç yokmuş gibiymiş. O, o, o şekilde boş bir oda. Böyle ara ara böyle şeyler olmaya başladı. En sonunda bakkalda konuşuyordum. Bakkalda işte arkadaşlarla muhabbet ederken o sohbetin tam ortasında tekrar kendimi boş odada buldum. Fakat bu sefer ortada bir ayna vardı. Böyle bir aynada da kendime bakarken bir baktım kendime kendimi göremiyorum. Böyle hani görüyorum da kendimi, kendim gibi değilim. Böyle bir hani babam mı var sanki orada? Babama bakar gibiyim de hani babam orada duruyor da ben nasıl buradayım? Ba- kendimin mi babasıyım? Baba, baba İskender babayım ben o anda. Oradan da bir şey... E, e, neyim var ki acaba benim?
Vallahi Mecnun sen delirmişsin.
Yuh, o nasıl laf ya durduk yere? Pat diye söylenir mi? Ne biçim doktorsun ki sen? Bunun tıp dilinde falan bir karşılığı yok mu ki acaba?
Vallahi biz tıp dilinde de aynısını söylüyoruz. Sen delirmişsin, kafayı yemişsin, çıldırmışsın. Gayri iflah olmazsın sen.
Delirium. Öyle bir şey mi acaba?
Evet.
Ha, o, onu... Sen acaba ne okudun ki? Hangi okuldan mezunsun acaba? Biz onu sormadık da etmedik. Bilmiyoruz senin ne iş yaptığında. Nereden geldiğini de bilmiyoruz. Senin için acaba özel tıp fakültesi mi yaptılar?
Tıp fakültesi derken?
Tıp fakültesi... Oo, tamam tamam hiç girmeyelim. Okey, hiç ben orayı kaşımayayım da. Kim bilir ne okudun da geldin doktorluk yapıyorsun. Kim bilir ne işler yaptın da geldin burada karşımda. Okul da okumadın değil mi hiç? Hiç okul okuyup okumadın da muamma senin. Muamma nedir doktor? Böyle iki M ile mi yazılıyordu o?
Alo kızım. Hasta bakıcılara söyle bir deli gömleği kapıp gelsinler hemen. E, Mecnun senin bedenin neydi ya?
Large abi.
Ama onlar böyle önden kollarını sokuyorsun ya biraz dar gelebilir ha.
Ha o zaman X large alalım. Şey yap, seneye de şey yaparız onu. Ya doktor niye anlamak istemiyorsun acaba? Ben diyorum ki sana dedem bana dedi ki şimdi rüyanda sen böyle şeyler görüyorsun. Babanı görmen korkularınla yüzleşmen demek dedi. Hani sorumluluktan korktuğum için, büyümekten korktuğum için babamı görüyormuşum. Yani korkularımı yenmem gerekiyormuş. O şekilde izahat yaptı bana dedem.
Ha, deden de çok iyi biliyor zaten. Dede değil Freud maşallah. Ya hem kim ki senin bu deden ya?
Aksakallı dedem. Benim rüyama girdi de bu dede. Sonra bizim eve yerleşti. Bizim yatağımı da aldı sonra. Pis.
Alo kızım. Nerede kaldı deli gömleği?